Adım Uğur, soyadım Toprak. Yıllardan beri bu meslekle uğraşıyoruz. Babadan gelme bir meslektir. Ee, küçüklüğümüzden beridir içinde. Yani on dört yıldır bu işi yapıyorum. Babamın bana devrettiğinden beridir. Babam da otuz beş yıllık bir esnaftır. Oradan gelmedir. Ondan sonra bize devretti. Bu işi biz sürdürüyoruz. Aslında komşu ilişkilerimiz çok güzeldir. Yani kardeş gibiyiz. Komşudan öteyiz. Birbirimizi severiz, severiz. Çok güzel. İlerliyor. Yani diyorlar ya, ev alma, iş yeri açma, komşu aç, komşu aç. Komşuyla ilişkilerimiz güzel yani. Sabah açarız, yemek kahvaltımızı yaparız, akşam kapatırız. Yani hep berle, beraber birlik sürdürüyoruz. Yani böyle gidiyor.
Yanların kazandığı parayı kimse kazanmıyor.
En sevdikleri müşteri, borcunu geç ödeyen müşteri.
Değil mi?
En sevdikleri müşteri, Türk parasını getirip oraya koyan müşteri. Çok sevilir. Sen geç yatır parayı, en iyi sensen.
Hı.
Çünkü senden faiz alıyor.
O yüzden. Ama günde kimse seni sevmez.
Bir düşün. Günde adam sevmiyorlar. Düşün ya, bir milyon müşterisi var. yüz bin T L'si geç ödüyor.
Ya.
Ayda. Paraya bak. Yani
Para bankanın öyle değil mi? Devlet bankası. Ya şahıs bankası.
devlete değil, şahsa. Devlete değil.
İsmim Yunus Emre Durmaz. Şanlıurfa doğumluyum. yirmi beş yıllık esnafım burada. Ayakkabı sektöründe çekirdekten yetişme bir esnafız. Sabah gelip dükkanımızı açıyoruz. Kısmetimizi. Akşam da kapatıp evimize gidiyoruz. Kaç yıl? yirmi beş yıllık. Yaşım otuz iki. yedi yaşından beri esnaflığa başladım. Okul okumadım, esnaflığı okudum. O zaman şartlar ağırdı. Yoktu, yoksulluk vardı. Şimdi Allah'a çok şükür işte kendi işimizin başındayız, mesleğimizin başındayız. Ayakkabı sektöründeyiz. Hamdolsun. E, tabii ki şimdi diyorlar ki ya ev alma komşu al, dükkan alma komşu al diye. Bizimki de öyle mesela. Şimdi yirmi yirmi beş yıllık komşularımız var. on beş yıllık komşularımız var. on senelik komşularımız var burada. Yani hepsi kardeş gibi, abi gibi. Mesela burada herhangi bir sorun, sıkıntı olduğunda hemen birbirimize kenetlenme gibi şeyimiz var. Yani budur yani. Hepsi mükemmel insanlar, rahat insanlar, güzel insanlar, temiz insanlar.
Eyvallah. Eskiden böyle kahvaltıda oturduğumuz zaman öğlen ne yiyeceğimizi konuşuyorduk. Şimdi ne yapıyor böyle yapıyorsunuz?
Bir şey yok abi, şu an bir şey yok. Yetmiyor falan. Sabah öyle bir olmuş ya.
Sabah, ha, sabah oturuyorduk dedik baba öğlen ne yiyor?
Evet, öğlen ne yiyecek? Akşam ne yapacak? Akşam akşamını iyi.
He, babam böyle derdi. Her gün böyle oturmuş. Öğlen ne?
Yok. Şimdi bak. Hepimiz böyle bakarsak ne insan daha, daha iyi insan.
bin dokuz yüz yetmiş altı doğumlu, Şanlıurfa doğumlu. Ben Mehmet Etki. Esnaflığa dokuz yaşından beri hani çırak olaraktan başladım. Bugüne kadar da devam ettim. Yani hep e, aynı şey olaraktan tekstil üzerine devam ettim. Esnaflık yani e, hem rızkın daha çok bol olması için güzel bir şey ama ister istemez biraz sıkıntılar da yaşıyor, yaşamaktayız yani. E, onun hem güzelliği var hem diğer tarafında hem pozitif hem negatif olaylar da var. Yani güzel, esnaflık güzel. Yani çarşıda olmak, halkın içinde olmak, insanlara sürekli her gün her gün farklı farklı insanları tanımak. E, güzel oluyor yani esnaflık için. E, Urfa'da da güzel esnaflık devam ettiği için, kültürel olarak devam ettiği için şu an için hani esnaflık bulunmaz hiç kumaş derler ya o nitelikte. Selamı da alırız sabah e, yeri geldiğinde bize hayırlı bereketli günler de söyleriz. E, yeri geldiğinde siftah da atarız. Kahvaltımızı oturup e, üç dört esnafla birlikte belki beş esnafla birlikte oturup kahvaltımızı yaparız. Güne öyle başlarız. Hani e, deşarj olaraktan derler ya öyle. Otururuz kahvaltımızı yaparız. Gün içerisinde ne yapacağımızı ve hatta hatta hani öğlen yemeğini bile pazarlığını yaparız o saatte. O güne öyle başlarız. Esnaf olduğu zaman beş altı kişi yanına geldiği zaman muhabbetimiz güzel olur. Güne öyle başlarız. Yoksa sabahın erkeninde e, şey olmaz öyle. Esnaflık hemen başlamaz. Komşularla e, şu şekilde tanıştık. Yani şimdi insan ilişkileri her zaman iyi olmak zorunda insanlara. Ya biz gittik, e, selam verdik. O geldi selam verdi. Birbirimize hani yeri geldiğinde bozuk para niteliğinde irtibata geçtik. Öyle öyle samimiyetimiz ilerledi. Bazen öyle bir oluyor ki komşuluk e, kendi kardeşinden daha yakın oluyor. Neden yakın oluyor? Çünkü sabahtan akşama kadar onunla karşılaşıyorsun. Sabahtan akşama kadar onunla konuşuyorsun. Yeri geldiğinde bazen dertleşiyorsun. Yeri geldiğinde sıkıntılı oluyor, komşunla gidiyorsun. Diyorsun ki sıkıntıma çare ol. Ya komşuluk hani şimdi ev komşuluğu da var mesela e, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in de buyurduğu gibi diyor ki e, ben az kalsın varis olacak diye zannettim. Yani komşuluk o derece. E, komşuluk eğer penceresi kapanmadıkça e, yani şu şekilde söyleyeyim şeyimiz devam eder. Ticaretimiz, insanlığımız, yani insanlığın bir parçası komşuluk. Çünkü yan komşuna İhtiyacım var. E, bu ev, ev yaşantısında da öyle. Hani derler eskiler, komşu konu, komşunun külüne muhtaçtır. Biz de öyle hani şimdi muhtacız mı? Evet muhtacız. Yeri geldiğinde bir beş dakika bak buraya acık benim bir karşıda işim var. Veya bir e, abdest alacağım. Komşum bakar, ben giderim. O yeri geldiğinde ben ekmek alıp geleceğim der, ben dururum ona bakarım. Komşuluk budur yani, komşuluk dedim ya hani komşuluk hem İslami açıdan bugüne kadar güzellikle gelmiş. Bu saatten sonra kültürel olarak da devam ettirilmez zorundayız komşuluğu.
Adım Mehmet. bin dokuz yüz altmış iki doğumlu, Urfa doğumluyum, Bozova doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş yedide başladım. Hala çalışmaktayım. Ee, emekliyim. kırk iki senedir buradayım. Burada ben gelirken buranın esnafları çocukları yoktu. Çocuğu doğdu, büyüdü, evlendi, askere gitti. Beraber oturup yemek yiyoruz. Yani sohbet ediyoruz. Aramızda bir esnaf yabancılık yok. Kardeş gibi geçindik. Yan yana beraber kaldık, beraber yedik, beraber içtik. Yani hiç sıkıntımız yok çok şükür. Sabahları komşulardan habersiz bir şey yemiyoruz. Yani kahvaltı geldiği zaman o diyor gel, ben diyorum gel, öbürü gel diyor. Hepimiz bir aile.